E, Türkiye coğrafyası itibariyle son derece önemli ve kritik bir yerde bulunuyor. Ve Türkiye özellikle enerji politikalarında coğrafyasından kaynaklanan avantajları kullanıyor. Şimdi her ülkede aynı oranda, aynı derecede petrol olmayabilir. Japonya ve Güney Kore yüzde yüzünü ithal eden bir ülkedir. Türkiye yüzde yetmiş ikiler civarında yurt dışına bağımlıdır. Ama ne bizim ne de onların oturup da başında ağlayacağı bir ülke değildir buralar. Ben acaba petrol yok diye gidip kuyunun başında ağlayacak mıyım? Hayır. Yapacağımız çok işler var daha. Ekonomik sınırlar değişebilir. Her ülkenin kabiliyetine göre. Siyasi sınırlar sabit kalmak kaydıyla Türkiye ekonomik sınırlarını, enerji kalemleri sınırlarını arttırmıştır. Irak bunlardan bir tanesidir. Ve bu petrol Türkiye'nin petrolü değil. Bu petrol Irak'ın petrolü. İhale edecek olan, satacak olan, sevkiyatını yapacak olan Irak'ın kendisidir. Şimdi refüze edilen sanki Türkiye'nin petrolüymüş gibi muamele göstermeye çalışıyorlar bize. Teksas'ta bir mahkeme o kararı almış olabilir. Ee, bu karar Türkiye'nin petrolüyle alakalı alınmış bir karar değildir. Biz Irak'ın kendi anayasasında belirlemiş olduğu kararlar bizim için önemlidir. Komşu ve kardeş Irak'ın halkının almış olduğu kararlar bizim için önemlidir. Biz ne yapıyoruz? Bir sistem kuruyoruz. O sistem yoku paylaşmak üzerine değil, bir varı paylaşmak üzerine yapılan sistemdir. Şimdi Irak'ın petrol gelirleri iki nokta altı iki nokta yedi milyon variller civarındaydı bundan beş yıl önce. Bu yaklaşık yüz milyar dolarlık bir kaleme karşılık gelir. yüz milyar dolarlık yıllık bir ciroya karşılık gelir. Peki beş yıl önce iki bin on dört ve iki bin on beşi hedefleyerek yaklaşık altı milyon varillik bir üretime geçmeyi hedeflerine koymuşlardı. Bu yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz milyar dolarlık bir gelire karşılık geliyordu. Ne oldu peki? Yapılamadı. Sayın Maliki'nin yönetiminin bu manada başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Türkiye kendisiyle alakalı olan kısımlarda bunu bu sisteme oturttu. Özeti şu: Irak'ın petrolü üretilirse Türkiye iletir, iletirse e, bu petrol satılır. Çok basit, çok net.
Eğer bu petrol satılmıyorsa bu üretim yap- yapılmaz. Kaybeden kimler olur, kazanan kimler olur? Bakın, e, biz mühendisler genelde olayları sadeleştirme gücünü kullanarak e, çözümlere varırız. Analiz e, gücünü kullanarak çözümlere varmaya çalışırız. Çok sade bir şeyden bahsedeceğim. Bundan kimler kazanıyor, kimler kaybediyor? Irak petrolü satılırsa kimler <laughs> e, seviniyor, kimler kazanıyor, kimler kaybediyor? E, Irak satılmazsa Irak'ın petrolü Irak kaybeder arkadaşlar. Bunun için çok bilgili olmaya falan gerek yok. Enerji Bakanı da olmaya gerek yok. Irak petrolü satılırsa Irak'ın gelirleri artar ve Irak kazanır. Kimler kaybeder? Irak'ın petrolünün satılmasını istemeyenler kaybederler. Biz Irak'ın petrolünün satılmasını istiyoruz. Ama belden aşağı vurup da yok IŞİD'in petrolüydü, yok El Nusra'nın petrolüydü, Türkiye acaba onu mu satıyordu derseniz kusura bakmayın. Çok sert ve net tepki koyarız ortaya. Türkiye her zaman söylüyorum bir hukuk devletidir ve hukukun dışında davranmaz. Hele hele Birleşmiş Milletler IŞİD'le alakalı, El Nusra ile alakalı bir karar alıyorsa bu Türkiye'yi bağlar ve Türkiye'de Birleşmiş Milletler kararlarına uyar. Ama bunun daha öncesinde Türkiye böyle bir işlem içerisinde bulunmadı. Ne IŞİD'den ne de El Nusra'dan böyle bir satış gerçekleşti. Türkiye büyük güç oluşunu yalnızca Irak petrolleri ile alakalı değil, aynı zamanda Azerbaycan'ın doğalgazı, e, petrolleri, B T C ham petrol boru hattı elli milyon ton yıllık kapasiteye sahip. İki hafta kadar önce Ceyhan'da bir tören yaptık. iki milyar varilinci petrolünü sattı. iki milyar varil. Bugün en kısa e, rakamlarla çarparsak iki milyar varil iki yüz yirmi milyar dolar demek. Bu İstanbul Boğazlarından, Çanakkale Boğazı'ndan geçecek petroldü bu. Şu anda e, Ceyhan'dan dünyaya açılıyor. Türkiye açısından iyi mi kötü mü? Türkiye açısından iyi bir şey. Buna benzer projeleri arttırmak Türkiye açısından son derece verimli ve elverişli olacak. TANAP'la bunları arttıracağız. Bakın beş bin kişi çalışacak, on dokuz ilde çalışma faaliyetler yürüyecek. Şimdi bundan niçin biz sevinmeyelim? Yani niçin bundan e, gocunuyoruz? Tam tersi sevinmemiz lazım. Türkiye'nin her bir noktasında isterse şu, an, şu anda siyasi fizibilitesi bozulmuş olan İsrail ve Doğu Akdeniz gazından tutun ki, ister e, Güney Kıbrıs'a varıncaya kadar birçok alan bütün bu projelerin gerçekleşmesi ve yapılmasıyla alakalı önemli bir alandır. Ama dediğim gibi ekonomik fizibilitelerin oluşması için siyasi fizibilitelerin mutlaka oluşması lazım. Türkiye güçlendikçe arkadaşlar herkes kendi kalbine, vicdanına sorsun. Ben seviniyor muyum yoksa üzülüyor muyum? Bunu, bu doğruyu AK Parti yaptı diye biz bunu Türkiye'nin menfaatine kullanmayalım mı, kullanalım mı? Çok basit sorular bunlar. Arkadaşlar Türkiye'nin menfaatine bir durum varsa ister AK Parti yapsın isterse AK Parti yapmasın. Bundan sevinmemiz lazım. Türkiye'nin büyümesinden sevinmemiz lazım. Eğer Sayın Başbakanımız Cumhurbaşkanı seçildiğinde Türkiye'nin istikrarı daha da artacaksa ki biz ona inanıyoruz. Bundan hepimizin sevinmesi lazım. Yani biz şunu diyebilir miyiz? iki bin iki yılından önce iyi ki hükümetler başarısız oldu, ülke fakirledi de AK Parti doğdu diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz böyle bir şey. Ben açıkça bir AK Parti milletvekili olarak söylüyorum. Bizden önceki hükümetler başarılı olsaydı, Türkiye büyüseydi de AK Parti'ye ihtiyaç hissedilmeseydi. Ama kusura bakma, Türkiye büyümedi, Türkiye geriledi ve AK Parti'ye ihtiyaç oldu ve biz de Türkiye'nin büyümesi için gece gündüz çalıştık.
Evet. Zeki.